Merhaba arkadaşlar. Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden İlmar Gahramanov var bugün yanımda. <laughs> Merhaba, nasılsınız? <laughs>
Teşekkürler. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Biz aslında burada beraber çalışıyoruz bir süredir. Öğrencilerimi fizik olimpiyatlarına hazırlamakta işte bana bayağı bir yardımcı oluyor kendisi. Burada da bana Boğaziçi fizikle ilgili bayağı soru geldi. Hem ODTÜ fizikten bir işte hocamızla da görüşeceğim inşallah. Bayram Tekin'le görüşeceğim. Boğaziçi fizikten de böyle bir teorik fizikçiyle görüşme fırsatım oldu. Sizin bana daha önce sorduğunuz soruların üzerinden kafamda bir şeyler oluşturdum. Böyle bir ufak bir muhabbet edeceğiz. Şimdi genellikle Boğaziçi fizik denildiğinde akla artık Erkcan Hocam geliyor direkt. Ya da CERN geliyor, parçacık fiziği geliyor. Ama burası aynı zamanda teorik fizik açısından da çok güçlü. Gelen öğrencilerin büyük bir kısmı önden hazırlık yapıp araştırıp işte ben neye çalışacağımı biliyorum işte ve işte ben teorik fizikçi olacağım deyip gelen öğrenciler oluyor. Siz de genellikle herhalde böyle öğrencilerle çalışıyorsunuz.
Yani aslında ilk gelen öğrencilerden konuştuğumuzda, sorduğumuzda hazırlık öğrenci birinci sınıflara sorduğumuzda büyük bir oran, yani neredeyse %70'i %80'i aslında teorik fizik için geliyor buraya. Yani belki öyle dışarıdan öyle görünse de CERN için gelen sayısı zannetmiyorum o kadar yüksek olsun.
Evet.
Çünkü ilk sorduğumuzda teorik fiziğe gelmeyi düşünüyorlar. Sonrasında zamanla insanlar farklı farklı yönlere ayrılabiliyorlar. Şimdi geldikleri zaman önümde tek ben değilim. Çok sayıda teorik fizikçimiz var. Yani aslında Boğaziçi fiziğin teorik yanında yeterince kuvvetli. Yani muhtemelen teorik fizik yapmak isteyen liseler mutlaka bize gelsinler. Eğer İstanbul'da özellikle fizik yapacaklarsa, İstanbul'da okumak istiyorlarsa mutlaka bize gelmeleri lazım.
Burası ilk bin mi?
Böyle.
Kaç?
Yok.
6000'e kadar mıydı?
Geçen sene ilk 12.000'le, 11.800 galiba, yani yanlış hatırlamıyorsam.
Hı. Evet.
Ondan önce 8.000'lerdeydik. Geçen sene biraz 11.800'e
Doğru, benim öğrencim 12.000 olmuştu.
tamam. 12.000'e
12.000'e burayı tutturamamıştık. O da Boğaziçi fizik, Boğaziçi fizik diye bütün lise hayatını geçirdi.
evet. Hı. Sıralamanın zaten o kadar önemi yok. Şimdi ilk 15.000'de olan öğrenciler hemen hemen aşağı yukarı aynı kadar soru çözmüş oluyorlar. Yani 2-3 soru fark ediyor. İlk 100'den de giren birkaç öğrencimiz oluyor. Bunun şey olarak önemi çok yok. Yani ben bölüm birincilerimiz mutlaka YKS'de yüksek yapanlar olmuyor. Yani yani.
Aynen öyle. Bu liseli öğrencilerin büyük bir yanılgısı aslında. Üniversitede de bunun devam edeceğini düşünüyorlar ama üniversite eğitimi YKS'den o kadar farklı ki.
Evet. Hı. Sınav sistemi farklı bir şeydir. Üniversite kazanma farklı bir şeydir. Şimdi fizik temel bilimdir. Burada daha çok farklı bir şekilde öğrenme şekiller var. Yani bu temel bilimi anlamak, bu araştırma yapma becerileri veya mesela sorular, problemlerin her zaman çözümü 5 dakikalık olmuyor. Bazıları bir günlük oluyor, bazıları 5 saatlik oluyor, bazıları bir aylık oluyor. Farklı farklı sorular var. Şimdi YKS'de başarı evet iyi bir şeydir. Burada işlerine yarar ama o YKS başarısı burada da öğrenci mutlaka en başarılı öğrenci olması anlamına gelmiyor. Yani dediğim gibi çoğunlukla yani o orta diyelim 4000 5000 yapmış öğrencilerimiz genelde bölüm ya birincisi olur ya da bölüm birincisine yakın sıralama yapıyorlar daha okul bitirirken.
Siz kaç yıldır Boğaziçi'ndeydiniz? Bu arada ben tanıtamadım.
İki, tamam, <laughs> evet.
Ufak <laughs> direkt hemen aldım.
Kendimizi tanıtalım. Ben 2019 yılından Boğaziçi Üniversitesi'nde çalışıyorum.
Burada nerede okumuştunuz? Rusya'da okudunuz.
Ben eğitime Bakü'de başlamıştım. Sonra Moskova'da devam ettim. Sonra yüksek lisansımı Moskova'da, sonra Hamburg'da yaptım. Doktoramı Berlin'de Humboldt Üniversitesi'nde aldım. Sonra Max Planck Enstitüsü'nde çalıştım biraz.
Hı hı.
Daha sonra Mimar Sinan Üniversitesi'ne geldim. Sonra da Boğaziçi Üniversitesi'ne geçtim.
Boğaziçi'nden geçti. Mimar Sinan'da sanırım bir yıl mı?
2 sene.
2 sene çalışmıştınız.
2 sene. Yani 2 sene yakın. 2 sene yakın çalıştım.
Hep fizikçi olmak istiyor muydunuz hocam?
Şimdi bu anlatacağım şeyler biraz farklı. Bizim zamanda bizim çocukluğumuz da farklıydı. Şimdiki farklıdır. Yani ondan böyle rahat söylüyorum da ben çok küçük yaşlarımda fizikçi olmaya karar verdim ama benim zamanımda çok karar verecek bir şey de aslında yoktu. Yani bu kadar lisede ya ortaokulda ya ilkokulda bu kadar çeşit alan yoktu. Yani varsa da biz bilmiyorduk o alanları.
Hı hı.
Ondan çoğunlukla bizim zamanımızda sorsaydılar yani hangi alana yönelmek istiyorsun ortaokulda özellikle. Ortaokulda herkes ne istiyordu? Aldığı dersler hangisinde iyiyse ya öğretmen olmak isteyen oluyordu. Ya hukuka gitmek isteyebilirdi, ekonomiye falan ama çok belli bir şeyler vardı.
Hı hı.
Şimdi ben çok küçük yaşlarımdan fizikçi olmaya karar verdim. Benim gibi de o zamanlar dediğim gibi çok insan var ki matematikçi olmak istiyordu, fizikçi olmak istiyordu. Şimdi o biraz artık küçük yaştan karar verme dönemi geçti gibi.
Hatta yani <laughs> büyüdüğümüzde de kararımız değişiyor.
Ha, bizde de kararlar değişiyor.
<laughs>
Yok yani bizim zamanımızda değişiyordu. Şimdi de değişiyor, o doğru ama yani çeşitlilik arttı.
Evet, çok.
Bir de şöyle bir şey vardı. Şimdi ben eğitim aldığım sistem biraz farklıydı. Orada daha farklı bir şekilde üniversitedeki eğitimi, yani fiziği, matematiği görüyorduk. Şimdi görünürlüğü çok arttı. Yani şimdi liseliler, ortaokul öğrencileri ister YouTube açıp bakabiliyorlar, ister ulaşabiliyorlar öğrencilere, üniversite öğrencilerine, gelip gidebiliyor üniversite. Sen öğrencilerin çoğu gelip gitti buraya veya başka öğrenciler de getirdik.
Evet.
Şimdi onlar gelip gördükleri için daha net karar verebiliyorlar. Yani kafalarında kurduğu fizik bölümü değil, gelip görüyorlar fizik bölümü nasıl çalışıyor, hangi hocalar var, kimler var. Artık liseliler bile çoğu hangi hocaların ne çalıştığını falan biliyorlar aşağı yukarı.
Evet.
Ona göre şimdi zamanla değişebiliyor fikirler. Mesela akıllarında koydukları, yani kurdukları fizikçi şey var. Einstein gibi olmak istiyor. Gelip görüyorlar ki öyle bir Einstein'lık yapacak bir yer yok burada mesela. Veya Düzenli şey düşünenler var. Böyle laboratuvarda zaman geçireceğim, deneyler yapacağım falan falan.
Hı hı.
Gelince görüyorlar ki fizik aslında öyle değil. Böyle 2 sene, 3 sene ancak kitap okuyorsun mesela örneğin. Yani bunlar bunu gelmeden artık bunların farkına vardıkları için insanlar fikirlerini hızlıca değişebiliyor veya çok yeni alanlar ortaya çıktı. O alanları takip edebiliyorlar. YouTube var, Twitter var, ne bileyim Instagram var, fark etmez. Sosyal medyadan takip ediyorlar. Ettikçe de yani fiziği iyi, matematiği iyi ama diyor ki o zaman ben kayayım başka bir alana geçeyim.
Evet, yani hatta mühendislik belki de.
Ya mühendislik her zaman popülerdi ama şimdi mühendisliğin bir sürü çeşidi ortaya çıktı ya. Yani diyelim ki mesela eskiden belli bir mühendislik gidiyorlar.
Elektrik, elektronik vardı. Yani popüler hala aslında var ama yani
Ha, şimdi çok çok popüler, evet yani. Şimdi sayısı arttı herhalde, ne bileyim. Uzay mühendisliği var, havacılık var falan falan.
evet, evet,
İnsanlar eskiden bunlar ne kadar popülerdi zannetmiyorum ama şimdi artık öğrenciler iyi fiziği varsa, matematiği varsa buna kayıyorlar.
evet. Boğaziçi Fizik'te okuyacak öğrenci aslında işte tıp puanı çekmiş bir öğrenci oluyor.
Evet yani
Belki çocukluk hayali olmadığı için tıp okumak onu bir kenara koyabiliyor. Ama derece yapmış bir çocuğun kafasında işte ben elektrik elektronik okusam ya da işte bir mühendislik okusam da sonra çap yapsam fizikten falan gibi bir fikir olabiliyor.
ya çap, bizim Boğaziçi'nde mühendislerin hepsinin fizikle çap program var. Ondan eğer mühendisliğe girerlerse çap yapabilirler fizikle. Aslında şöyle söyleyeyim.
Yani çocuk neye göre karar versin? Yani evet.
Mühendisliğe ya şimdi bunu fizik üzerinden konuşmayabiliriz. Temel bilim üzerinden konuşalım. İster matematik olsun, fizik olsun, kimya olsun, biyoloji, MBG olsun, biyoloji olsun.
Hı hı.
Diyelim ki bunların herhangi birisi mühendislikten veya başka bölümlerden ciddi farkı var. Şimdi bu bir sevgi istiyor. Yani mühendislikte mühendis olmak isteği biraz daha farklı. Burada bilim yapmak bir farklı bir şekli getiriyor insan. Yani siz gece gündüz bunu düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çok çalışmanız gerekiyor. Yani mühendislikte çok çalışmak gerekiyor mu? Gerekiyor. Ama orada daha farklı bir şey için çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki mesela belli bir teknikleri öğreneceğim, belli bir becerileri edineceğim. Burada öyle değil. Burada mesela fizikte veya matematikte dünyanın güncel hayatta gördüğünüz veya görmediğimiz fark etmez.
Hı hı.
Fiziksel yasaları öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bunu anlamaya çalışıyorsunuz. Bunun bir nevi sonu da yok. Bu belli bir teknikler öğrenebilirsiniz, belli bir bilgiler öğrenebilirsiniz ama sürekli bununla yaşamanız gerekiyor. Mesela burada böyle bir şey yok. 6'da işim bitti, ben gittim eve artık dinleneceğim <laughs> falan.
Bir fizikçi.
Fizikçi hayatı öyle değil. Yani düzenli bunu düşünüyorsun.
Evet.
Düzenli makaleler okuyorsun. Düzenli hesap yapıyorsun. Yani laba deneycisinse deney yapıyorsun. Ve sürekli bir ilgi içerisindesin ve farklı bir süreç var burada. Yani bunu gel görmekte fayda var ama yani şimdi ondan mühendislik çok farklı bir şeydi ve ben açıkçası mühendisliğe hevesi olan veya bu yola girmek istemeyen, yani temel bilimlerde devam etmeyi çok da düşünmeyen ama fizikte hoşuma gidiyor diyen insanlar aslında Çok var ama ben bunları zorlamamaya çalışıyorum.
Çok var yani. İşte lisede böyle.
Yani bizim böyle isteğimiz yok illa fiziğe gelin.
Evet.
Yani bu öyle gelenler çoğu zaman mutlu olmuyor.
Evet.
Gelen insan eğer biz mesela tercih döneminde ya yok aslında fizik de çok iyidir, gelsen bak biz fizikçiyiz böyle mutluyuz falan falan deyince geliyorlar 2 sene sonra, 1 sene sonra, 3 sene sonra fark etmiyor ya da bitirince belli oluyor ki yok fizik onlara göre değilmiş. Bu tek fizikle ilgili değil, tekrar diyorum. Bu temel bilim, yani bilim insanı olmak, araştırmacı olmak çok farklı bir şeydir. Bunun için bu hissi tamam ne kadar edinebilir, ne kadar anlayabilir bir lisede ortaokul öğrencisi ki ben bunu aslında istiyorum, onu bilemem.
Hı hı.
Bunun için fırsatlar çok var. Bizim üniversitede veya bölümün kapısı her zaman açık. Öğrenciler gelebilir, bize yazıp gelebilirler. Bunu illa tercih dönemi değil, tercihten çok çok önce mesela 10. sınıfta, 11. sınıfta gelmeler lazım. Farklı YouTube'dan izleyebilirler. Yani bakabilirler fizikçiler ne yapıyor, nasıl çalışıyorlar.
Hı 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 hı.
Yani ne yapıyordan çok bir de çalışma yöntemi de önemli. Yani çünkü şöyle bir şey his var insanlarda. Yani ben bakıyorsunuz bir trende Einstein gidiyor, film izliyorsunuz. Aa, kafasını düşünüyor, böyle deney yaptım falan falan aklında. Ondan sonra genel göreliliği çıkarttı ortaya. Öyle bir şey yok yani.
Ansızın fikir geldi.
<laughs> Fizik böyle değil.
<laughs>
Yani saatlerce, günlerce, aylarca, yıllarca oturursunuz, hesap yapıyorsunuz, öğreniyorsunuz. Bir sürü şey bilmeniz lazım. Kafanızda hepsini güzel güzel raflara koymanız lazım bu bilgiler. Çok fazla bilgi gerektiriyor. Fiziktir, matematik, bu bilimlerde böyle bir durum var ki yani siz çok az bir şey öğrenerek orada oynayamazsınız. Yani mutlaka çok fazla bilgi edinmeniz lazım. Sonra onları kafanızda doğru düzgün bir şekilde yerleştirmeniz lazım. Ondan sonra yürümeniz lazım. Bu proses çok kolay bir proses değil. Yani örnek için de bizim mesela lisansta burada bu dönem mesela sicim teorisi dersi veriyorduk.
Evet.
3.
Hı hı.
4. sınıflar ders alıyor. Şimdi düşünün bu noktaya gelmesi için 3. sınıf öğrencisinin inanılmaz çok fazla kitap okuması lazım. Çok fazla bilgi bilmesi lazım. Matematiksel hesaplar yapması lazım falan filan. Ve kafasında bunların hepsini düzgün bir şekilde oturtması lazım ki o sicim teorisinde bir ilerleme kat edebilsin. Şimdi ve bir an düşünün, bu kadar bu seviyede bilimi dünyada kaç insan yapabiliyor? Diyelim ki her üniversitede birkaç hoca var yapıyor, birkaç öğrenci var yapıyor. Totaline baksanız yani tüm dünyada orada yapılan, o derslerde yapılan hesaplar yapan insan sayısının hiç yani 10 bini bile geçmiyor. Kolay bir şey değil çünkü. Bu kadar bilgini aklında tutmak, bu kadar bilgiyle oynamak, hesap yapmak, işlemek, çalışmak zor bir şey. Onun için buna karar vermesi lazım bir öğrencinin. Ben bunu istiyor muyum, istemiyor muyum?
Evet.
İstemiyorsa mühendislik istiyorsa bizim öyle bir şeyimiz yok yani. İlla mühendisi ikna edelim gelsin ya da doktor olmak isteyen insanı doktor yani çok farklı.
Evet, bambaşka bir şey işte. Aynı sınavla seçilmesi insanlarda böyle bir, yani öyle bir kalemin ucunda. Yani ben aynı netleri yapıyorum ve aynı netleri yaparak Tıp okuyabilirim, bambaşka bir şey. Fizikçi olabilirim, bambaşka bir şey.
Ya doğru ama bunun muhtemelen çözümü şu. Biz bunu her defa tercih döneminde bakın tanıtım olacak. Hafta tanıtımımız var. Her zaman bunu söylüyoruz tam. Bakın tanıtımda değil, tercih zamanı değil. Siz tercihinizi 2 sene önce, 3 sene önce yapsanız daha doğru olur. Ona göre çocuk karar verir veya bakar bu ona göre mi değil, dener bazı şeyler, gider gelir. Ve bunun için kapılarımız açık. Yani muhtemelen başka üniversitelerin de kapısı açık. Bizim bölümün her zaman kapısı açık. Ama maalesef şaşırtıcı bir şekilde ben söyleyeyim pek gelen olmuyor. Yani liselerde biz çok çalışıyoruz ayrı bir şey ama mesela biz her sene İstanbul Ha o farklı, evet o farklı ama biz İstanbul'dan giren sayısı Boğaziçi'ne fiziğe 7-8 kişi oluyor ortalama.
Ama onu işte biz yönlendiriyoruz. Evet, evet.
Yani onda biri civarında oluyor. Çoğunlukla Anadolu, İzmir'den başka yerlerden gelenler çok ama bakın o 7-8 kişiyle her defa konuştuğumuzda niye bize daha önceden gelmediniz, niye gelip sormadınız, konuşmadınız? Garip bir şekilde onun cevabı yok ama gelmiyorlar. Ve bence sorun şeyde değil. Benim puanım doktor olmaya yetiyor, ne bileyim hukukçu olmaya yetiyor, fiziğe yetiyor, <laughs> hangisini seçim değil de o puanı yapmadan önce tam kesin karar vermek zor bir şeydir ama yani en azından 11. sınıfta gidip bakmak lazım. Gidip bir de bizim illa hocalarla konuşmak değil ki mutlaka öğrencilerimiz var. Gelip öğrencilere konuşabilirler. Hepsi açık konuşma. Yani onlar ne kadar mutlu olup olmadığını konuşabilirler, sorabilirler. Yani bu ister Boğaziçi olsun, ODTÜ olsun fark. Yani tamam anlıyorum şehirleri gezmek kolay bir şey değil eğer Anadolu'da olan birisi ama mesela İstanbul'da olan öğrenciler en azından gelebilirler.
Hı hı hı. Çocuklar ne okumak istediklerini bilmedikleri görünüyor.
Şimdi bu şey iki şey değineyim. Bir kere zayıf olmaları, şimdi fizik bölümüne gelmek için ve fizik yapmaları için aslında bizim öyle bir ciddi fizik bilgisi beklentimiz yok. Şimdi lise müfredatını ben iyi bildiğim için yani o fiziği bilseniz de bilmeseniz de prensipçe gelip iyi bir fizikçi olabilirsiniz. Tamam, gönül ister ki lisede çok daha fazla bir şey öğrensiniz. Mesela ben olimpiyatçılarla, olimpiyat kampındaki çocuklarla çalıştığım zaman bazı öğrenciler oluyordu ki onlar bizim 3. sınıfa kadar konuları iyice öğrenmiş oluyorlar. Yani bu üniversitede verdiğimiz konular. Bu mesela lise 1'den biliyorlar 3. sınıfa kadar. Bu çok iyi. Onların ilerlemesi için yani önler daha açık oluyor ve daha hızlı ilerleyebilir. Ama önemli olan liseden gelen öğrenci için eğer fizikçi olacaksa çok iyi matematik bilmesi lazım.
Hı hı. Evet.
Matematik bilgisi intuitif olması lazım. Yani çocuk hakikaten hissetmesi lazım matematiğe. Bakın çok hızlı problem çözmesine gerek yok. Çözerken yanlış da yapabilir. Bunun da çok önemi yok artık. Basit fikirleri bile çok iyice anlaması gerekiyor. Ve bizim için önemli olan bu. Yani bunu bilen, bunu yapabilen öğrencisi düşünce becerisi ve düzenli kendisi bak öğrendiği matematiksel şeyleri sorgulaması lazım.
Eleştiri düşünce, yani kritik düşünme becerisi gerekiyor.
Bu niye böyle çalışıyor? Niye bunu böyle yapıyoruz? Bunları öğrendikten, anladıktan sonra gelip burada çok kolayca zaten fiziği biz lisede öğrendiği tüm fiziği tekrar çok hızlıca geçiyoruz. Yani onun kadar bilse bilmesi çok önemi yok aslında.
Evet, evet.
Yani bu bir yan. Yani ondan Endişe etmesinler. Bazı öğrenciler şey oluyor.
Evet, aslında ben bunu söyleyecektim.
Fizik,
Bunu aradan çıkartmış olalım.
Yani fizik ama matematik önemli.
Çünkü bu şeyi de çok yüksek ya buranın.
Yani
Derecesi çok yüksek ve genellikle o işte olimpiyat çalışmış çocuk da burayı hemen gelmek istiyor.
evet.
Zaten sizi de tanıyor olimpiyat kamplarından bir şekilde.
Hı. Hı.
Özellikle fizikçiler, matematikçiler. Ama diğer çocuklar işte olimpiyat yapmamışlar. Belki atıyorum doğu şehirlerimizden geldi.
Doğru.
Bu korkuyu yaşayabilirler.
O doğru.
Ben bunu söyleyecektim.
<laughs> O doğru ama orada şimdi evet ama böyle bir sorun var yani olimpiyatçı bir çocukla Anadolu'dan gelen ve hiçbir zaman olimpiyata katılmamış bir çocuk arasında fark var.
Evet.
O fark 18-22 yaş bandında kapatılabilen bir fark. Mutlaka baksanız dünyada en meşhur, yani alalım Nobel ödülü alan fizikçiler bakalım, meşhur fizikçiler bakalım. Kaçı olimpiyatçı olmuş göreceksiniz ki yüzdesi çok düşük.
Hı hı, evet.
Şimdi bu şey demek değil, illa ben olimpiyat yapmadımsa ben iyi fizik yapamayacağım değil. Yani çünkü dediğim gibi o 18-22, 18-23 yaş bandında çok hızlı öğrenme, yani insan kafası çok farklı çalışıyor ve hızlı öğrenebilir. Yani bazen gelir bir olimpiyatçı çok herkesin kuvveti ama bir sene sonra onu geçebilecek öğrenciler olabilir.
Hı hı.
Yani bu fırsatlar var mı? Bence var Boğaziçi'nde. Yani çok iyi öğrenebilirler fizik. Ama belli bir şekilde matematiği çok düşük olursa orada çok ciddi zaman kaybeder.
Evet.
Çünkü şimdi yani düşük olup YKS'de yüksek yapması da çok olası değil de ama yine diyelim ki yapmış, ezberlemiş çözme yöntemlerini ama gelmiş matematik çok iyi anlamıyor.
Evet, çok zor.
Çok nadiren oluyor öğrencilerimiz. Mesela onlar için o süreci kapatmak çok zaman alıyor.
Hı hı hı.
Yani o bir sene sen şeye kaybediyorsun. Matematiği iyice anlama kaybediyorsun. Sonra o bir seneden sonra da geliyorsun artık programda ne varsa.
Evet.
Öğrencilerin seçim yapma konusunda da orada lise öğretmenlerinde şöyle bir sıkıntı var. Ben şuna katılıyorum kısmen. Mesela ben çok lise öğretmenlerinin de üniversite uğradığını görmedim. Maalesef biz de üniversite hocaları olarak çok liselere uğramıyoruz. Yani orada bir kopukluk var. Yani lise öğretmeni gelip bizimle konuşmuyor. Bakın yani diyelim ki danışman öğretmen anlatması lazım. Hangi alanlar var, nasıldır? Öyle bir iletişimimiz çok yok. Ben hiç karşılaşmadım pek. Yani çok az ben kendim gittiğim liselerde, danışmanlık yaptığım liselerde konuşuyorum.
Hı hı.
Orada da bir kopukluk var. Üstüne üstlük biz de dediğim gibi üniversite hocaları olarak çok buna ilgi gösteriyor muyuz emin değilim. Yani evet, popüler fizik konuşmalar yapıyoruz, farklı şeyler yapıyoruz ama bu mesleğe yönlendirme işi çok yaygın bir şey değil.
Evet.
Yani biz bunu yapmıyoruz. Ha, ne kadar doğru bunu yapmak veya yapmamak. Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'de fizik konusunda çok sıkıntı yok şimdilik. Yani bize hakikaten iyi öğrenciler geliyor. Tek bize değil. ODTÜ'de de iyi öğrenciler gidiyor. Koç'ta da, Bilkent'te de. Yani Türkiye'de fiziğe ilgisizlik var ya matematiğe ilgisizlik var desem yalan olur. Yani bayağı aslında ilgi var.
Hı hı.
Ha, o ilgiyi iyi bir seviyede tutmamız gerekiyor mu? Gerekiyor. Çünkü o ilgi bizden de olmayan sebeplerden dolayı da olabilir. Ondan da zamanla fiziğe ilgi gidebilir ve yani Kuvvetli liseliler, güçlü liseliler bize gelmeyebilirler. Şimdi onun için bir şeyler yapmak mutlaka gerekiyor ama yani şimdilik gerçekçi olmak gerekiyorsa aşırı böyle bir problemimiz yok. Yani liselilerin hakikaten gelen liseliler büyük bir kısmı ilgili ve istiyorlar fizikçi olma.
Evet, evet. Hı hı.
Bize de gelen diğer bölümlere giden. Ondan orada çok büyük bir problemler yok.
Peki geldi Boğaziçi fiziğe. Güzel okudu da. Gelecekte ne yapıyor bu fizikçiler?
<laughs>
Özellikle teorik fizikçiler <laughs> fizik yapmaya devam ediyor değil mi?
Fizik yapıyor.
Genelde yüksek lisans, doktora. Buradan yurt dışına da çok rahat kabul alan öğrencileriniz olduğunu biliyorum. Stanford'a mı gitmişti bir yakın zamanda?
Yok, evet, İbrahim Keçioğlu benimle çalışmıyordu aslında. Evet, öyle bir öğrencimiz var.
Hı hı.
Bu sene Stanford'a gitti. O medikal fizik yapıyordu.
Hı hı. Direkt teorik fizik demeyelim de fizik mezunları.
Ha, teorik fizik ama ben ister gene orada bir ufak ayrım şundan dolayı yapalım. Ben çünkü deneysel fizik yapmadığım için ve uzak olduğum için teorik fizikten söyleyeyim insanlar ne yapıyor.
Hı hı.
Şimdi teorik fizikten yani bitirdikten sonra evet, çoğunlukla bizim öğrenciler yurt dışına gidiyor. Yani bir kısmı eskiden Avrupa'ya çok giden yoktu. Şimdi Avrupa'ya gidenlerimiz de var. Yüksek lisansa gidiyorlar, master yapmaya gidiyorlar. Büyük bir kısmı yani fizikte devam edenlerin büyük bir kısmı Amerika'ya gidiyor. Şimdi herkes zaten bitirirken de fizik yapmaya devam etmiyor. Yani belli ki bu oranlar 3'te 1 oranı falan gelen öğrencilerin fizikte ilk aşamada devam ediyorlar. Sonra daha giderek biraz daha azalıyor. Bunun farklı sebepler var. Şimdi onu konuşmayalım da.
Hı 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 hı.
Ama fizikte devam edenler evet Amerika'ya gidiyorlar, Avrupa'ya gidiyorlar. Orada doktora yapıyorlar. Doktordan sonra hala hayatta kalıyorlar diyelim fizik anlamda. Sonra devam ediyorlar. Dönüp Türkiye'de çalışanlar da var. Orada Avrupa'da, Amerika'da çalışanlar da var. Farklı farklı sektöre geçenler daha sonra oluyor. Sektörde de yani daha teorik fizik yapanlar da oluyor bazen.
Hı hı.
Yani ne kadar garip görünse de. Şimdi fizikçi bu teorik fizik yapmak ciddi bir şey. Ciddi bir effort istiyor insandan. Çok çalışmak istiyor. Ama tek konu çalışmak değil. Yani psikolojiniz de çok iyi olması gerekiyor. Bu çünkü zihinsel çalışma insanı belli bir şekilde yoruyor. Yorduğu için de ve sürekli düşünün burada dünyanın en iyileri çalışıyor ve kendinizi bazen yetersiz hissediyorsunuz. Bu da size bir baskı yapıyor. Geliyorsunuz mesela şimdi diyelim ki Anadolu bir okulda herkesten iyisiniz sınıfta. Geliyorsunuz Boğaziçi'nde fizik bölümüne giriyorsunuz. Derste bakıyorsunuz ki sizin aklınıza gelmeyen soruları diğerleri soruyor ve kendinizi anlayamıyorsunuz. Siz niye bu soruyu soramadınız? Yani sizin niye aklınıza bu soru gelmiyor? Diyelim ki bir şekilde bu aşamanı geçtiniz. Belli bir şekilde kendinizi geliştirdiniz. İyi bir öğrenci oldunuz. Bölümden mezun oldunuz iyi notlarla. Sonra gidiyorsunuz Avrupa'ya, Amerika'ya. Bir yine giriyorsunuz sınıfa. Ya orada tekrar aynı problem.
Bir daha yetersizlik.
Sonra araştırmacı oluyorsunuz. Bir problem uğraşıyorsunuz. Siz 6 ay uğraşıyorsunuz ama bakıyorsunuz tam bir şeyler yaklaşmıştınız ama birisi makale bastı ve onun hepsini hesaplayıp bitirdi. O da size baskı yapıyor, diyorsunuz ki yani ben niye yapamadım falan falan. Yani bunlar yarışma içinde değiliz ama hayat böyle bir şey, insan sonuçta ve bunların da etkisi var. Teorik fizik yapmak bir de her şey bir yana ciddi cesaret istiyor. Yani cesaret Şimdi çoğu zaman uğraştığınız bir problem, yani araştırma yaparken veya ileride yani diyelim ki çok önemli problemlerle uğraşmak istiyorsunuz. Şimdi bunun için belli bir senelerinizi vereceksiniz. 2 senenizi, 3 senenizi, 1 senenizi önemli değil. Şimdi belli bir yaşta sizin en parlak döneminiz diyelim ki 20'den 40 yaşa kadar olan dönem. Şimdi oradaki 2-3 seneni bir konuya vermek ciddi cesaret istiyor. Çünkü hayatınızdan o zaman geçecek ve eğer hiçbir şey çıkmazsa o seneleri kimse geri vermeyecek ve fizikte bu önemli.
Evet.
Bu biraz futboldaki gibi biliyor musunuz? Aşağı yukarı 35 yaşa kadar oynayabiliyorsunuz ya. Yani oradaki bir yanlış kararla bitiyor kariyeriniz gibi. Şimdi burada bitmiyor ama yani her senenin değeri yüksek ve sizden ciddi cesaret istiyor. Yani bir konuya atlamak cesaret istiyor. Yani bunun hiçbir zaman belki konuşulmuyor ama öyle kişisel konuştuğunuz herhangi bir teorik fizik işte o size söyleyecek ki yani her defasında yeni bir konuya girdiğim zaman ben içimde şeyle düşünüyorum. Yani bu tedirginlik çünkü konu çok ilginizi çekiyor.
Yani bir tedirginlik.
İstiyorsunuz bunu yapmak. Aynı zamanda tedirginliği var. Acaba 2 sene mi harcadım, bir şey çıkmazsa ne olacak? Çıkmazsa sonraki 2 sene başka konuya geçerim değil. O performansı gösteremiyorsunuz. Yaş öttükçe, yaş geçtikçe aynı şeyde kalamıyorsunuz. Yani bunu
Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Tekrardan. Benim telefonum çaldı. Daha sonra da seminerlere hocam katılması gerekti. O yüzden de biz şimdi açtık ama geri kapatmak üzere açtık. Videonun belki hani böyle devamında merak ettiğiniz falan bir şeyler varsa onun için ayrıca bir video çekelim diye konuştuk.
sorular arasında.
Aynen, sorular falan varsa siz bu videonun altına eklersiniz. Çünkü bayağı zaten her şeyi konuşmuşuz neredeyse. Buradaki bölümü, seçimi, işte diğer mühendislikle kıyaslamayı falan, başarılı, buradan sonrasında ne yapılıyor falan diye. Elimizden geldiğince bir sürü soru <laughs> cevaplamışız. Böyle ben teşekkür ederim o zaman.
Çok teşekkürler.
<laughs> Böyle bir kıpırdandık, hemen gidiyoruz. Tamam arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.